Karabük'ün Eflani ilçesinde kamyonet ile otomobilin kafa kafaya çarpışması sonucu iki kişi öldü, altı kişi yaralandı. Kaza, Eflani, Pınarbaşı Karayolu'nda meydana geldi. Kastamonu'nun Pınarbaşı ilçesi yönüne giden Raşit Koçoğlu idaresindeki kamyonet, iddiaya göre hatalı sollama yaptığı sırada karşı yönden gelen Yaşar Sancaktar idaresindeki otomobille kafa kafaya çarpıştı. İhbar üzerine olay yerine AFAD, itfaiye, sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Yol trafiğe kapatıldı. Otomobilde sıkışan Yaşar Sancaktar'ın yaşamını kaybettiği belirlendi. Kazada yaralanan altı kişi hastanelere kaldırıldı. Yaralılardan durumu ağır olan Yusuf Sancaktar, yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Yaşar Sancaktar'ın cesedi yapılan incelemelerin ardından sıkıştığı yerden çıkartılarak Eflani Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Eflani'ye götürün. Dur. Onu bunu da Eflani'ye götürün. İbrahim. Böyle konuşun. Arkadaşlar, sizi aldım onlar. Aldın mı? Ha? Tamam. Yavaş, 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 yavaş.
Bir, iki, üç, kaldır. Açıldı.
Abi elini alttan çek, elini çek.
Gel, gel.
Allah.